Minecraft ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar en son biliyorsunuz tamam kayıttaymış. Bataklığa gelmiştik. Bataklıkta arkadaşlar ben çıktım, videoyla başladım. Şimdi arkadaşlar bataklıktan çıktım çünkü bataklıkta hiçbir şey yok. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar en son köy arıyorduk ama artık yani bu dünyada köy olmalarına da kanaat getirdim. Ve ağaç kıralım. Turuncu ağaçlar. Evet, başlar başlamaz. İkinci bölüm, birinci bölümde izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ağaçları kıralım. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız da çok mutlu olurum. Yani özellikle lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Şimdi kendime bir ev yapacağım. Kum yapacağız ya. Maden yaptık. Madende demirler bulduk. Demir bak, full bakır set olduk. Sonra demir kask yaptım bir tane kendime. Yani şu an bir demir kaskımız, diğer her şeyde bakır setimiz var arkadaşlar. Ve yetişemiyorum. Bir dakika, bunları alıyor muyum? Alıyorum. Evet. Kıralım. 20 tane odunumuz vardı. 24 ile çarp 80. Hiçbir şey. Birazcık daha kıralım. Şöyle. Bu bölüm kesin köy bulacağız arkadaşlar. Çünkü daha yeter daha. Köy çıkar önümüze. Geçen bu bölüm çünkü köy aradık. Kışlanmadı. Ben normalde normal haritada arayacaktım da daha bu haritada bu herhalde bu bölüm şey olacak. Köy bulmamız lazım. Şöyle gezelim. Kayıt dışı da bulabilirim de bu sefer herhalde çıkar. Arkadaşlar azıcık hastayım, o yüzden sesim değişik olabilir. Kusura bakmayın. Şu köy mü o ne? Orada bir şeyler var. Şu ne abi? Dur oraya gidelim. İnek kesilir. Tamam. Vallahi köy koş. Arkadaşlar yorumlarda geçmiş olsun yazarsanız mutlu olurum. İnek kes. Arkadaşlar köy bulduk vallahi. Çok güzel. At var burada. Zaten her yerde at var. Ama yok, bu haritada normalde at olmuyor. Eğer bulursak bir evden atımız olur. Atla hızlıca yeri gezebiliriz. Bak burada demircinin evi burası.
Ya ama işte diğer köy, diğer dünyadaki işte nasıl anlatayım? Bu çöle benzeyen dünya değil. Başka bir dünyadaki köy, o dünyada ben köy bulmayı istiyordum. Çünkü o dünyanın köyleri çok güzel. Bakır. Ağzıma kadar her yer bakır dolu zaten. Boş ver. Ben buraya nasıl çıkacağım? Şunları hemen alalım arkadaşlar. Bunlarla ekmek yapacağız. Ekmeklerimiz hayırlı olsun. Ne? Bunlar daha değmemiş ya. Kayboldu. Yok, ben bunları boş boş almayayım. Yukarı çıkalım. Çıkamıyoruz. Evet, çıktık burada. Güzel. Şu karpuzları alalım. Allah belanı. Şu hemen. Tamam arkadaşlar. Açlığımız gitti bile yani. Yiyelim. Şimdi arkadaşlar ben size güzel bir ev yapacağım. Ya bu köyden gidebiliriz aslında. Ya bilmiyorum. Tavuk. Kes. Arkadaşlar şimdi ben buraya ocakları kuracağım. Burada şeyleri pişireceğim. Çekil köylü. Bakırları eritelim biz. Evet arkadaşlar, demirler oldu. Ama işte bakırlar. Ama odun bitti. O yüzden ne yapacağız? Bu kadar bakır kalsın, ben şunları ilk önce bir şey yapayım. <clears throat> Hadi. 25 tane bastık mesela bundan. Bunlar da bakır şimdi tamamlasak arkadaşlar, bakır şu anda benim hiçbir şeyime yaramayacak. O yüzden bakırları alacağım. Yemekler ner ya? Yemekleri pişireceğim. Saat pişsin bu yemekler. Biz de o sırada bir dakika, bizim kazmamız kırılmışlar. Demir kazma almışım. Süper. Kendimize merhaba. Merhaba. Abo benim canım çok az.
Tamam. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar maden arayacağız. Buralarda üç maden var. Aha şu dağların eteğinde var. Bu dağda arayalım maden. Evet, kömür. Al. Bu bölüm elmas bulamayız. Bir dahaki bölüm arkadaşlar, 3. bölüm full yüksek bir ihtimalle maden alacağız. Kaç? 7 dakika olmuş. Şu kömürleri alalım o yüzden. Burası da maşallah kömür cenneti. Kırgırı bitmiyor. Bunların hepsi bir meşale demek. Tamam. Oho, bizim demir kazmanın ömrü bitti bile. Baksana, 2 tane kömür kırdım. Evet. Arkadaşlar canım yarım kalp şu an. Bir okta giderim. Ne oldu? İskelet geldi. Kaçmaya çalıştım, kaçamadım. İskeleti kestim. Şu demirleri alacağım. Demirleri almalıyım. Sırta hiçbir boka yaramıyormuş. Bakır zırh. Ben kaçarım zaten. Evet, şu demirleri alalım. Kendimize demir zırh yapalım. Vallahi zombi. Ya üf. İskelet <laughs> var ya. Lan canım az. Bir dakika. Ben köyde uyumuştum. Çok süper. Demirleri beklerken ben köyde uyudum. Hayırdır? Alacağım hemen eşyalarımı. Arkadaşlar eşyalarımı almam lazım. Var ya, uyumasaydım boku yemiştik. Harbiden boku yemiştik. Ama güzel oldu. Eşyalarımı alacağım. Ve şey yapacağız. Direkt oradan demirleri kazacağız. Süper abi. Topla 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 topla. Var ya, bir an ödüm koptu. İyi ki o bakırı eritmişiz arkadaşlar. O bakırı etmeseydik çok kötü olacak. Tamam. Kılıcımızı alalım. Kazmamız süper. Gidelim. Burada tane metal var. Merhaba.
Ya abi peş peşe geliyorlar. Nereden kaçacağım ben? Ama ben burada demirler gördüm. Demirleri almadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Niye bu kısa sürdü? Çünkü ben hastayım. Videoyu beğenip de like atmayı unutmayın.